Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
Ayağa baksana.
Bugün akşam ve korkular bugün geliyor.
Sümüklü böcek. İyi kapattı.
Evet arkadaşlar, Alihan ve Berat.
Arkadaşlar sümüklü böcek.
Şu anda göstereceğim.
Baksana. Arkadaş sümüklü böcek.
Evet, Berat'la ve Alihan.
Arkadaşlar şimdi arkadaşlar sizlere sümüklü böceği gösterelim.
Bana ver.
Bir de arkadaşlar yavrusu şurada, annesi burada.
Merhaba
Hani? Yapılar ne?
Aha şuradaki.
Şimdi
Korku başlasın.
bir ifadeler geldi arkadaşlar.
Şimdi onları söylüyorum.
Şimdi okula gideceğiz.
Evet arkadaşlar.
Okulda çok karanlık.
Ama arkadaşlar okula gidince demişler ki ay yok olacakmış diyorlar. Bakalım gerçekten ay yok mu olacak?
Ya.
Ayran yok.
Ay gerçekten yok arkadaşlar.
Hayır arkadaşlar, okulda komple yok olacak. Şu an gözüküyor.
Okula gittin abi.
Çünkü arkadaşlar bugün gece 3 olduğu için ay gözükmüyor.
Gece 3000'de yalan değil lan. İnsana yalan attırma ha.
Espri yaptım. Ana. Şimdi arkadaşlar.
Neyse. Arkadaşlar siz de abone olmayı unutmayın. Bakın arkadaşlar, okul burada.
Ama
Çok da korkmuyorum zaten. Ne demişler? Mustafa ailesi ölmez, Mustafa bitmez.
Şimdi arkadaşlar hatırlıyorsunuz Mustafa kanalı kurduğu zaman onda Mustafa hatırlıyorsunuz zamanı kurmamış. Zamanda Mustafa video çekmeye başlamamıştı. Hatırlarsınız deprem olmuştu. Bizim ev yıkılmıştı. Hatırlarsınız bir bakmıştık şurası yıkılmıştı. Adamlar gelmişti. Şuraya geçmişti. Hatta bizim okulda.
Tamam böyle, tamam devam. Depremleri anlatma. Kafam şişti ya. Şimdi arkadaşlar.
Ben dolabı hatırladım.
Şimdi kimse yok. Sadece arabalar geçiyor. Şimdi abi.
Abi ben de soba var.
Arkadaşlar 5 saniye sonra gülüyoruz.
Soba yok sen.
Abi keşke ışık açsaydık la.
5, 4, 3, 2.
Işık yok ki.
Dur.
Olur mu ki?
Arkadaşlar bir deneyelim.
Açılmıyor ki anasını satayım.
Arkadaşlar 3, 2, 1, 0.
Arkadaşlar gözükmüyor, evet biliyorsunuz.
Ama arkadaşlar şurası komple gözükmüyor.
Ama
Mustafa gözükmüyor.
Abi bak burada ıssız sular.
yapacak bir şey yok. Arkadaşlar isterse yapacağız. Arkadaşlar.
Arkadaşlar harbi ay kayboldu.
Ben arkada.
Ay yok ay. Arkadaşlar şu an yukarı gösteriyorum.
Arkana bakın. Arkadaşlar şu an yıldızlar sanki bizi takip ediyor.
Hadi yıldızlar.
Ha bak.
Yıldızlar. Hadi lan.
Aa beyaz sarı. Arkadaşlar.
Çok da gözükmüyor.
Şimdi. Arkadaşlar şu an nereye gidersek gidelim o yıldızlar bizi takip ediyor. Şimdi diğer yorum demiş ki ne diyormuş yorum. Arkadaşlar şimdi eğer diyormuş ki anne ay niye yıldız niye bizi takip ediyor diyorsunuz. Sonra yıldız diyecek ki aga sen kimsin ulan diyecekmiş. Bir deneyelim bakalım.
Ne?
Yıldız niye? Hadi.
Yıldız değil bu.
Yıldız niye?
Yıldız niye bize takip ediyor? Takip etmesin.
Aga sen kimsin ulan? Dedi arkadaşlar. Harbi doğru çıkmış şöyle. Oh.
<laughs> Neyse de ya.
Arkadaşlar var bak. Arkadaşlar şu an Muhsin Yazıcı Ortaokulu'ndayım.
Arkadaşlar ben gözüküyor muyum? Hello.
Abi birbirine elendi. Çocuk oldu.
Lan şöyle git.
Baba.
I'm from ben şeyim.
Abi.
I'm my name is ben Mustafa Eren. Ben gözüküyor musunuz? Bunlar nereye gidiyorlar ya? Neyse de arkadaşlar ben korkmam. Benim annem Mustafa ağzına durmaz. Mustafa ölmez. Mustafa bitmez. Ne demek lan atasözü? Birlikten kuvvet doğar. Ayaklarım. Lan ben ne yapıyorsun ya? Çocuk düşüyor kendi kendine. Vallahi da billahi de garip lan bu. Ali! Ali ha deli mi değil ya. Adam korku istiyor. Adam adam akıllı korkuya gelmiyor. Lan böyle bir videoda. Ama bu da kaldı ben satayım. Ne yapacağım ben şimdi? Bokumu yiyeceğim ben satayım. Neyse. Ya nereye gittiniz ya? Vallahi benim sinirimiz bozuyorsunuz ha. Alihat. Ali. Bero. Ya niye burada? Niye gidiyorsunuz arkadaş?
Arkadaşlar
Ne demişler atasözü? Birlikten kuvvet doğarmış.
Arkadaşlar Berat'ın elindeki şey şurama vurdu da acıttı da ondan.
Tamam o zaman bir daha gitme. Hani sen demiştin korkacak korkacak diyordun. Adam akıllı gelmiyorsun adam.
Arkadaşım Berat da koluma vurmasaydı.
Allah'ım yarabbim.
Allah.
Benim adım Mustafa ağzında durmaz.
Tamam.
Mustafa ailesi ölmez.
Abi
Bu savaş bitmez.
arkadaşlar şu anda hiçbir şey zor kıpırdıyor. Hemen
Bak biz buradayız hala. Arka bahçeye bile gitmiyoruz.
Arkadaşlar şu anda her şey çok korkunç.
Arkadaşlar zaten arka bahçe hiç gözükmüyor zaten.
Abi ben de gidelim.
He?
Zaten video gözükmüyor ki.
Aynen ya. Arkadaşlar yemin ederim. Hayır.
Arkadaşlar sanki yerler kanlı görünüyor kamerada.
Evet.
Arkadaşlar yemin ederim.
Arkadaşlar okula tutun bir de. Okula tutun. Okul bile kanlı sanki.
Abi ben korkuyorum. Ne abi?
La korkma la bak kameraları yakalayacağız.
Abi ben korkuyorum.
Ya arkadaşlar korkan pislik Mustafa.
Be korkma.
Arkadaşlar 5 saniye.
La vallahi düşüreceksin ha. Ne yapıyorsun?
Arkadaşlar şimdi kaçalım yoksa annem gelir.
Euzu bismillah. Ya şu kamera, ya kamera kırın. Gerizler. Gerizler. Korkuyorlar ya. Yemin ederim geriz ya. Geriz geriz. Bunlar gerizler. Neyse de ya. Geriz tavuklar. Korkak tavuklar.
Şimdi arkadaşlar buradan gidiyoruz, geri kalanını Mustafa arkadaşlar biz bir dakika çekeceğimiz yeri alana kadar bir durduralım.
Videoda duruyoruz ya.
Aa, durdursana şunu. Video başladı.
Arkadaşlar şu anda gerçekten okula gittik.
Şimdi
Aliyan'la Berat gelmedi.
arkadaşlar şimdi bu okulu hatırlıyorsunuz, çok yakın zaten. Biraz mesafede ağaçlara gittik. Oradan sonra başka yere gitmeyi de düşünüyoruz Mustafa'yla.
Arkadaşlar aşağı yola gidelim ne dersiniz?
Şimdi bugün evet. Arkadaşlar Berat taş attığı için her demirli şeye korkmuş numarası yapıyor. Korkutmaya çalışıyor bize. Şimdi arkadaşlar bugün bu ağaçları inceleyecek.
Beni aşağı niye?
Şimdi
Tövbe yarabbi.
ama incelemek değil.
Beni aşağı ya gel. Hadi gel.
Şimdi
Aşağı yola gidiyorsan sakın.
ay.
Arkadaşlar siz de bize takip etmeyi unutmayın yani. Hep videoları atıyoruz. Birazcık da abone olun beyler.
Arkadaşlar bir de aşağıdan abone olmayı, şu abone tuşunu görüyor musun? Bir yumrukta kırın, beğeni bir yumrukta kırın, zili bir yumrukta kırın ki yok diyeyim size. <laughs> Yok.
Neyse arkadaşlar.
Neyse gülerek de sonlandırmaya devam ediyoruz da. Arkadaşlar şu benim.
Neyse de arkadaşlar. Şimdi ver bana telefonu. Yani telefon yok, kamera. Şimdi arkadaşlar. Berat'cığım ne yapıyorsun ya?
Arkadaşlar görüyorsunuz ki ışıklar kapanmış, yatmış, yatıyorlar yani.
Gerçekten beni. Aynen arkadaşlar ışıklar kapanıyor.
Onları da
Ama bir tek şu kapanmıyorlar.
bir de arkadaşlar bizim gibi.
Neyse arkadaşlar. Şimdi ne demiştik? Aşağı ineceğiz değil mi? Evet, aşağı ineceğiz.
Şimdi arkadaşlar ya arkadaşlar ben atıyorsunuz da kapat. Şimdi arkadaşlar şu dediklerimi hatırlıyor musunuz?
Oo!
Arkadaşlar ışık açıldı bir anda.
Neyse de oğlum. O mutfak ve mutfaktır.
Ama biraz. Şimdi
Ne oluyor lan?
arkadaşlar şu gösterdiğim kamera anı. Arkadaşlar şu gösterdiğim kamera anı hatırlıyor musunuz okula? Ha, hatırlıyorsunuz, biz oraya gittiğimde demiştim ki Mustafa kamerada sanki her yer kanlı gözüküyordu. Okul bile kanlıydı. Mustafa evet dedi.
Bakın böyle yaklaşınca hemen, bakın arkadaşlar böyle yaklaşınca beyaz oluyor ama böyle
Ama doğru. Uzakta olunca kanlı, yakında olunca normal.
aynen.
Şimdi biz devam edelim.
Arkadaşlar beni hala takip ettiğinizi biliyorum.
Ettiyseniz
Yani ediyorsunuz tabii.
Mustafa için 1 milyon abone edin.
Ama zaten 260 abonem var.
Bana
Yani bari 300 abone olalım arkadaşlar. Hadi bakalım.
300 aboneye kaç adım kaldı?
Bilmem oğlum. Kaç tane kaldıysa kaç tane.
Sen kaç abone var?
Bir dakika. 7, 8, 9. Bakın. 4. Ne demek? 4. Yani 40 abonem lazım arkadaşlar. 40 abone olursa 300 oluyor arkadaşlar. Hadi bakalım.
Arkadaşlar yani biz hangisi 40'a yakın 300 olmak yakın olmak için abone olmayı unutmayın.
Aynen arkadaşlar, 40 abone olmalısın.
Şimdi arkadaşlar ben buradan görüyorum, tamam mı? Mustafa Eren'in çoğunu beğeniyorsunuz, tamam mı? Eğer arkadaşlar bir beğenmeyen olursa Mustafa'yı sevmiyor demektir, değil mi Mustafa?
Aynen öyle arkadaşlar.
Abone olmayanlar da zil sesi açmayanlar da.
Ya abi.
Efendim.
Annemiz bizi merak etmiştir. Evin önüne oynayacaktık abi.
Evet arkadaşlar bir de şu sümüklü böceği araştırmaya gidelim mi?
Yok ya.
Abi ben zümrütlü böceğe bakarım.
Yok.
Herkes zümrütlü böceğe bakar.
Mustafa arkadaşlar biz bir videoyu durdurup sümüklü böceğe gidip geliyor.
Yok arkadaşlar. Şimdi ben bugün videoda kadar sonra gelelim. Yani zaten hiçbir bok olmadı zaten korkuyu. Hep şunlar yüzünden arkadaşlar. Bunlar yüzünden olmasaydı gerçekten korku olacaktı arkadaşlar. Ama ne yapalım arkadaşlar işte.
Arkadaşlar birinci korkumuzu hatırlıyorsunuz. Yılgız'ın bir de dediği gibi. Arkadaşlar kimse bilemedi.
Yani arkadaşlar Kurban Bayramı olursa belki çekeriz.
Arkadaşlar bir de ikincisi ay yoktu.
Abi.
Evet.
Normal bayramı olursa ineği çekek mi?
<laughs>
İnek kesiyor. Bana En büyük bala toplayan, çok şeker toplayan.
Arkadaşlar. Arkadaşlar, Mustafa bir dakika kamerayı bana göster. Şimdi arkadaşlar, şimdi Kurban Bayramı yoktu ya, hatırlarsınız. Mustafa onunla video çekmiyordu, tamam mı? Biz bir inek bulmuştuk. Hatırlarsınız, Beyaz eline bir sopa alıp şurasından batırıp bok çıkmıştı. Bok.
Evet.
Bir arkadaşlar inek vardı.
Şimdi arkadaşlar neyse de ya. Abone olmayı unutmayın. Beğeni basın arkadaşlar. Alihan dediği gibi yapın ve abone olun. Sonra bir yumruk da vurun arkadaşlar.
Bir de arkadaşlar hatırlıyorsunuz.
Alanda.
Tamam mı?
Abi inşallah yumurta hani
Arkadaşlar şu yumrukları dediğimi unuttunuz ya, 3 yumruğu. Onlara bir vurdunuz mu kamerayı da kırarsanız helal size.
Tamam arkadaşlar. Neyse değil. Kendinize iyi bakın. 40 abonem lazım arkadaşlar. Eğer 40 abone olursa 300 abone olurum.
Arkadaşlar şimdi eve gidiyoruz. Bir de evde eğer Berat bizim video eve gidersek tablet oynamamıza izin verirse bir de şu Mustafa Eren'in yüklediği kazmalı ekran kazmalı oyun var ya. Ondan bir parkur videosu çekelim.
Neyse eğer Kurban Bayramı olursa korku video çekecek. Hadi bakalım. Güle güle.